Bazen birileri tarafından hiç hak etmediğiniz, yapmadığınız bir davranış ya da aklınızdan asla geçmeyecek bir düşünceyle ilgili suçlanabilirsiniz. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Kişi, sizi suçlayan kişi eğer size karşı sizin haberiniz olmayan bir konuda yanlış yapıyorsa, sizinle ilgili negatif düşüncelere sahipse ya da sizin arkanızdan işler çeviriyorsa ne yapar biliyor musunuz? Size gelir, karşınıza geçer, der ki sen ne yapıyorsun bakayım, benim arkamdan işler mi çeviriyorsun? Sen bence beni biraz kıskanıyor gibisin ya da hayırdır, aranızda bir şey mi var, beni mi aldatıyorsun? Gibi suçlamalar kişinin kendi vicdanını rahatlatma yoludur. Aslında kendi yapar ama sanki siz yapıyormuşçasına sizi suçlar. Aynı davranışla alakalı olmasa bile size kendinizi yanlış hissettirmeye çalışır. Bu sayede ne oluyor biliyor musunuz? Ben böyle davranıyorum, böyle düşünüyorum ama çünkü bak o da böyle, o da bu yanlışı yapıyor. Kendi kendini ikna çabasıdır. Yani ben yanlış yapmıyorum. Karşımdaki böyle olduğu için bu yanlışı yapıyorum. Özellikle siz kişinin bu yaptıklarını farkında olsanız bile hala ona iyi davranmaya devam ediyorsanız, hala, hala onu onure ediyorsanız ya da yaptığı yanlışları yüzüne vurmuyorsanız bu yaptığınız iyiliğin altında daha da ezilir, ezilir, küçülür ve size davranışlarının şiddeti artabilir. Akıllı olun, farkında olun.